Evet arkadaşlar, Çiğ Köfteci Mehmet'te Eren Karayılan Hırsız Klibi'nin sahneleri çekiliyor.
Sen hayatını.
Kışkırtma sahnesi. Evet, gönder gelsin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ne yapıyorsun Memoş?
Sana ne kardeşim ya? Oğlum yavaş olsana lan. Ne istiyorsun?
Yap dürüm.
Oğlum adam ol lan 2 dakika lan.
Hadi hadi hadi. Dürüm yap.
Oğlum yap değil yapar mısın desene lan.
Yaparsın hadi. Yap bir dürüm hadi.
Atayım mı domates?
At.
At değil atar mısın?
At. Acı sık.
Oğlum. Sulu sulu hareketler yapma lan.
Gel.
Isır biraz.
Oğlum sulu sulu hareket yapma lan. Lan bekle lan. Tamam dur abi.